Merhaba arkadaşlar, bahis sayfam nokta com'un beş Mart'a özel maç analizleriyle karşınızdayız. İlk müsabakamız İngiltere Premier Ligi'nden Chelsea evinde Stoke City'yi ağırlayacak arkadaşlar. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Chelsea galibiyetine bir elli, beraberliğe üç yetmiş beş, Stoke City galibiyetine ise altı yirmi beş verilmekte. İngiltere Premier Ligi'nde Chelsea otuz dokuz puanla onuncu sırada. Bu sezon lig onlar için tamamıyla kafasında bitti diyebiliriz Chelsea'nin. Tek hedef Şampiyonlar Ligi'nde gidebildikleri yere kadar gitmek olacaktır arkadaşlar. Evinde Stoke City ile yedi maçtır Chelsea, yani gerçekten yenilgi yüzü görmüyor. yedi maçtır galipler ve toplamda on bir maçtır gibi bir rekora doğru gidiyorlar. on bir maçtır yenilgi yüzü görmemekte Chelsea. Özellikle bu sezon Diego Costa son on maçta sekiz gol dört asistlik bir performansla takımın lokomotifi diyebiliriz. Gerek gol yollarında gerek asistlerde olsun Diego Costa takımına çok iyi bir katkı sağlamakta arkadaşlar. Konuk takım Stoke City ise kırk iki puanla yedinci sırada bulunuyor. UEFA Avrupa Ligi'ne katılma şansı devam etmekte. Belki bir rüya ama Stoke City şansını zorlayacaktır. Son üç maçtır galibiyet serisi var Stoke City'nin de. Çok keyifli, güzel bir mücadele bizleri beklemekte arkadaşlar. Benim tahminim ilk yarı her iki takım da kontrollü oynayacaktır. Yani Stoke City en azından ilk yarı direnebilecektir. Ama ikinci yarı Chelsea ne yapıp edip yıldızlarıyla kilidi açacaktır. Maç sonucu arkadaşlar bir seçeneğini banko kuponlarınıza eklemenizi tavsiye ediyorum. Sistemci arkadaşlarım için ise ilk yarı sıfır, maç sonucu bir. Hepinize bol kazançlar, iyi günler. Şans her daim sizinle olsun. yüzde doksan başarı oranı ile N B A, basketbol ve futbol tahminlerine bahis sayfam nokta com adresine ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, bol kazançlar.